Merhaba arkadaşlar, ben burada yeni bir bölümde sizlerle beraberim. Sizlerle FIFA on beş oynayacağım. Ee, yanımda e, Nurullah var. Ee, hoş geldin Nurullah.
Hoş bulduk.
Ee, gördüğünüz gibi FIFA on beş, FIFA on altı çıkacak galiba. Yani yeni yeni bitmek üzereymiş galiba FIFA on altı. Biz bir FIFA on beşten başlayalım dedik. Başlayalım hemen. Oyun çok güzel. Tavsiye ederim size de. Bu arada e, Windows sekiz şey e, bilgisayar. Windows on yapabiliriz ama yapmak istemiyoruz. Ya bu videoya bayağı bir beğeni bekliyoruz. elli beğeni, on abone bekliyoruz. Eğer öyle yaparsanız çok güzel olur.
Ar- Arkadaşlar bir de bu Windows mağazasının oyunu. Gerçek FIFA on beş değil.
Evet. Ama isterseniz indirebilirsiniz. Biz indirmedik yani mağazanın oyunu.
Evet. E, maça başlıyoruz.
Başlayalım. İlk turu, ilk yeri e, Nurullah oynayacak. Hadi başlayalım. Spikerlik yapalım biz de. Oo, mükemmel çalım. Hadi. Ara pası. Pas ver. Vur. Gol. Vur. Hayır. Hangisi girecek ya? Saldır saldır. Hadi saldır oğlum.
Hadi lan.
Hadi aldı.
Ah be.
Mı?
<clears throat> Evet, e, maça heyecanlı, güzel başladık.
Abi onu al.
Aa, faul. Maça güzel başladık, evet.
Abi bu oyunu e, animasyonlarını ben bayağı bir beğendim ama tek ya şeyini beğenmedim. Kale falan.
Gerçek FIFA on beş tabii ki de böyle değil.
Aynen. Mağazanın oyunu çok güzel.
Hadi lan.
Hadi lan koş.
Ah ya, gol atacağız da hemen işte.
Arkadaşlar çok zor bir ya zor yani biraz oyun. Çok da demeyelim. Yani bilene kolay, bilmeyene zor.
Ah be.
Biz orta biliyoruz yani. Ben
Ben ne yaşamışım bilmiyorum.
hadi.
Evet, devam ediyoruz maça.
Ee, bu arada Goya'yı da çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Haberiniz olsun.
FIFA on beş goley.
Euro Truck Simulator iki de çekeceğiz.
Bir de Mike
Farming Simulator da çekebiliriz.
bir de Minecraft videosu da çekmeyi düşünüyoruz. Spider-Man de.
Ha, evet, Spider-Man doğru, güzel olacağını düşünüyoruz.
Spider-Man.
Evet. O gol mü yiyeceğiz ama kaleci harika tuttu.
Evet, mükemmel.
Uzak, uzaklaştırak hemen.
Hadi, hadi vur kafanı. Ah.
Of. Adamlar çok iyi oynuyor.
Aynen.
Heh, aldık hadi.
Hah. Hadi.
Bak.
<laughs> Hadi bir gol yeterli.
Hadi lan. Lan.
Hentre. Bu arada biz bu oyunu profesyonel olmak için oynamıyoruz. Zevkine oynuyoruz. Haberiniz olsun.
Ya.
Hadi ve hayır.
Of, adamlar astı. Lan.
Oha lan, bayağı çok.
Herkes yuhluyor. Ya böyle ilk bölümlerde olur tabii arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar yani biz daha yeni ısınıyoruz. Yoksa biz yani beş sıfır yapmıştık.
Ayıp ettiniz.
Arkadaşlar bu Podolski'nin Sinan'a attığı golün aynısı.
Ve gol!
Aa işte bu. Golü atan kim ya?
Az önceki harika bir gol.
Sonra yap.
Sonra.
Ee, hani onların attığı gol Podolski'nin Sinan'a attığı golün aynısı neredeyse.
Podolski
Doğru söylüyorsun Emrullah.
abiniz
Tıpkısı yani.
Biraz da uzaktan deneyelim. Hep yakından yakından olur mu?
ve ikinci yarı ben oluyor yine.
İkinci yarı e, arkadaşım tabii Buğra oynayacak şimdi. Geç Buğra.
Evet beyler. Bakalım Sabri.
A, A, S, D, Space. Evet, gol mü geliyor?
Hadi oğlum. Haydi oğlum.
Hadi.
Haydi. Haydi.
Direkt, direkt.
Oh! <laughs> Lan nasıl oldu bu ya?
Yok lan, direkt değil. Kaleci değmiştir. Baksanıza ben kaleye vurdum eminim.
Eminsin de abi.
Neden ben senin taraftarlarını oraya mı vurdum zannediyorum?
Abi nasıl ya? Pasını ver. Hadi koş.
Ee, atak geliştiriyorlar. Hemen defans defans. Heh, çok güzel.
Abi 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 abi.
Hayır.
Hayır.
Heh, güzel.
Hayır. Hayır.
Gol.
<laughs> Hayır.
Aa!
Ya abi boş ver, atacaksın.
Herkes yuhluyor abi.
Yuvumuza ben. Kanıtlarım.
Abi şimdi size bir şov yapalım.
Git abi git.
Ha, böyle adam kaçırırız. Böyle de atamayız.
Vur abi üstüne doğru niye gidiyorsun adam?
Wow!
Gol! Gol!
Mükemmel.
Mükemmel bir gol.
İşte bu. Böyle yapacağız. Kankamın ödülü alırız. Atana atarız.
Atana atar.
<laughs> Abi, abi lütfen ya, yapma şunu, yapma, yapma. Kayacağım şimdi ayağını.
Kay abi. <laughs> Oha, adamı yere indirdim.
Abi yok ya şimdi.
<laughs> Güreşteki gibi.
Abi. Abi.
Çüş. Pas abi pas.
Ver. Ya gidiyor.
Hayır. Hayır atla. Heh. Lan.
<laughs> Penaltı.
Değil. At at pas at. Hey helal olsun gözünü seveyim.
Abi şimdi siz bittiniz.
Hadi yürü yürü.
Sizi doğduğunuza pişman edeceğim.
Pas pas.
Abi attım arapasını.
Bir daha bir daha.
Bir daha.
Heh, helal geç onu.
Abi geçemedim.
<laughs>
Tak.
Abi <laughs> komik bir ama ya.
Abi hadi aldım.
Biz zaten
Helal.
Ver pasını.
Yürü lan.
Sen de ver.
biz videoyu komik olmak için çekiyoruz zaten.
Allah.
Ne olmak için çekiyoruz?
<laughs> Ver abi. Ver aşağı.
Uzakta.
Abi ikide bir dıt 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 ediyor ya. <laughs> Efsane gol.
<laughs> Abi işte bu.
doksan harika atıyor.
<laughs> Abi görmeliyim. Nasıl attım be?
Harika bir gol, yine izliyoruz. Başka başka açılardan. Harika. Harika bir gol.
No.
Gerçekten de kaleci yıkılmış kalmış. Allah rahmet eylesin.
Kendimi...
Evet, son beş dakika.
Hadi bitir abi. Şimdi gol yiyeceğim.
Saniye tükenmek bitmiyor.
Abi artık kayacağım.
Maç devam ediyor.
Risk almalıyım ben.
doksan dakika. Defans yapmalıyız şimdi abi. üç iki kapatmalıyız maçı. Şunu da dıt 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 dıt. <laughs>
Abi al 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 bitsin abi.
Oha.
Atarlarsa ben sayılırım.
Bitti abi, bitti, bitirecek.
Abi bitir.
Uzaklaştır abi, uzaklaştır.
Dik. Dik.
Bitti.
Oh, yeah.
Adam vazgeçmiyor ya. Başarı açıldı.
Oh. Şimdi bir maç daha atalım sonra bitirelim.
Ee, kaç dakika olmuş bir bakalım.
O maçın da birinci yarısını adamınız yok Bacak oynadı.
Ee, sekiz dakika olmuş.
Ya bir maç daha atarız sonra videoyu bitiririz.
Ya oha, nerede attın oğlum?
Ya yok ya da videoyu bitirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar yeter.
Bugün e, sınır elli like ve e, on abone. E, lütfen yani elli like gelmesi bizim için önemli. E, ki, e, herkese görüşürüz. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.